<laughs> Bana, bana geliyor. İnşallah polis değildir. Şimdi durmayı istiyorum şu an.
Çok iyisin sen ya.
Teşekkür ederim.
Ne bu motor C F M?
N K iki yüz elli. Ah. Patlıyordum, gördün mü? <laughs> Of. Oy.
Hı?
Buyur.
Motor senin mi diyorum?
Yok.
Kimin?
Abimin.
İyi.
Teşekkürler. Övüyor mu bu ceza mı yazdırıyorsun? Ne yapıyorsun reis?
Gelir bir haftaya.
Ciddi mi? Canı sağ olsun. Övgün gerçek miydi? Kafaya almam da. Övgü gerçek miydi övgü? Keşke kaçsaydım. İlk övgü diyorum, övgü gerçek miydi?
Değil.
Değil miydi?
Kadın bana dedi ki, kadın bana demişti, tamam gidelim deseydin ben onlarla giderim derdim.
Neden değildi?
Patlıyordum demin diye sen söyledin.
Yani kurtardım ama. Hep öyle.
Dikkat et patlıyor.
Eyvallah da ceza yedik mi? Niçin?
Sence ne için?
Abi kimseye zarar vermedi. Meslek?
Fahri müfettişim ben.
Ayda.
Dedim üç kez geçsin gitsin, canı istiyordur yapsın havasını yapsın dedim. Ama son şeyde orada motor altından bir fırlasa.
Yok, fırlamazdı.
Fırlasa.
Ama fırlamazdı.
Fırlasa.
Ama kontrollüydü.
Sen sence kontrollü olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet. O sonda nasıl durduğumu düşünüyorsun? Arka freni her türlü basıyordum.
Bence yapma.
Cezasını yazdım zaten.
Bence yapma.
<laughs>
Kendin için diyor.
Ay. Cezasını yedik ama. Yemedim mi?
Bence git.
Sordum abi.
Bak burada yaya trafiği var, dolmuşlar var.
Sıkıntı yok. Bilerek yayayı dolmuşu bekliyorum zaten abi.
Ya.
Yola atlayacak bir insan gördüğümde basmıyorum. Fark etmişsindir.
Kaç yaşındasın sen? Üniversite öğrencisi misin?
on sekiz. Üniversite öğrencisi.
Özellikle zaten otobüs şey varken geçmiyorum ki. Benim olduğum yolda olmuyor yani. Kendi yolumdan çıkmayacağımı da biliyorum. O yüzden. Ay. Konuşuruz diye beklemiştim ama ben ya.
Ben sana iki üç tur bakarak zaten işareti çaktım git diye.
Ben gel anladım. Geldim yanına işte. Abi ne bileyim, gel der gibi git yapıyorsun. Ben suçsuzum bence.
Yaptığın hareket her şekilde trafiği tehlikeye sokacak bir hareket.
Trafikte insan varken yapmıyorum ama. Bak önümde insan yoktu ki.
Sen şu an trafiktesin.
Önümde insan yoktu ama. Özellikle bakıyorum ona.
Önünde arkanda şeyinde yok ki. Önemi yok yani.
Atlayacak, zarar vereceğim kimse var mı diye bakıyorum.
Yani
Ona da mı git diye bakıyorum şimdi.
bu da buradan böyle bir tehlikeli hareket yapsa ona da yazar.
Egzozu var. O da ceza.
Buna, buna bizim yetkimiz.
Hayda. Bana mı yetkin var abi?
Burada, burada bak sen görmüyorsun ama.
Bir, bir yetkin bana mı yetiyor? Böyle olmaz ya. Aa, neyden yazdın şimdi?
Hadi git git.
Valla. Yazma. Eyvallah. Yan senin bir telefon.
Ama dikkat et. Kayıtta mıyım?
Evet. Abi senin bunu atacağım.
İyi, iyi.
İnşallah doğru düzgün çekmiştir de. Çünkü kamera o kadar.
Ne?
D J Action üç abi.
Kanalın adı?
Ha, Moto to Borg.
Yok. Moto Tuborg.
Moto to Borg. Abi ben bir şey söyleyeceğim.
Kaç kurtar kendini. Hadi kendine.
Hadi Allah'a emanet. Ayaklı fakir. beş dakika sonra tekrar tekrar yapacağım.